Ediyor. Akıncı bu kez bin üç yüz altmış kilogram faydalı yükle havalandı. Bayraktar Akıncı uçuşunu dokuz Temmuz'da Savunma Sanayi Başkanlığı ile kullanıcı kuvvetlere ait resmi heyetlerin huzurunda yaptı. Kalkış ağırlığı toplam altı bin kırk dokuz kilogramdı. Akıncı faydalı yükle güçlü bir performans sergiledi ve dokuz bin yüz kırk dört metre irtifaya kadar yükseldi. Akıncı uçuşta gövde altında TÜBİTAK SAGE tarafından yerli olarak geliştirilen nüfuz edici bomba ile havalandı. on üç saat yirmi dört dakika havada kaldı. Bayraktar Akıncı sekiz Temmuz'da yirmi beş saat kırk altı dakika süren uçuşta on bir bin beş yüz doksan dört metre yüksekliğe çıkarak Türk havacılık tarihinin irtifa rekorunu kırmıştı. Akıncı Tiha bugüne kadar test ve eğitim uçuşlarında sekiz yüz yetmiş dört sorti yaptı. beş Temmuz'da gerçekleştirilen atış testinde Roketsan tarafından milli olarak geliştirilen harp başlıklı mühimmatlar M A M C, M A M L ve M A M T ile hedefleri tam isabetle vurdu.